Geçenlerde George Washington Üniversitesi'nde bir Müslüman profesör iki yardımcısıyla birlikte iki bin on altıda bir uluslararası araştırma yaptı. Araştırmanın konusu Kur'an'dan ahlaki kuralları çıkardılar. Şu: adalet, sözünde sebat, iftira etmemek, yalan söylememek, vaadinden hulfetmemek, liyakat ve ehliyet. Böyle yukarıdan aşağı çıkardılar Kur'an'ın ilkeleri. Ve tüm dünya milletlerini resmi ve gayri resmi rakamlar üzerinden bir araştırma yaptılar. Tüm dünyada Kur'an ilkelerine uygun davranan devletler ve bir puanlama yaptılar. Bu puanlamaya göre de sıraya dizdiler. Bir numarada Suudi Arabistan çıktı, iyi mi? İnanmıyorsunuz tabii, gülüyorsunuz. İki numarada Türkiye çıktı, iyi mi? İnanmıyorsunuz, gülüyorsunuz. Olması mümkün değil. Üç numarada İran var, biliyor musunuz? Hani şeriat ülkesi ya, Suudi'de öyle ya. Bir numarada Kur'ani ahlak ilkelerine göre dünyanın bir numaralı İslam ülkesi neresi biliyor musunuz? Hayır. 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 <laughs> Bilemediniz. Bilemediniz. İrlanda. İki numarada Yeni Zelanda. Üç numarada Finlandiya, dört numarada İsveç, Norveç, efendim Danimarka de devam edip gidiyor. Kanada, anlatabiliyor muyum? Peki ilk İslam ülkesi burada kaçıncı sıraya giriyor biliyor musunuz? otuz dokuzuncu sıradan Malezya giriyor. Türkiye kaçıncı sırada biliyor musunuz? yüz üç. <laughs> Yükselmiş miyiz?